Merhaba ve beraber bakalım mı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom ikinci Amerika'dan alışveriş yaptığım kozmetik alışverişi videosu ve gerçekten ufak bir şey olacak çünkü gerçekten o kadar çok şey almadım. Sadece elime geçenler ve hoşuma gidenleri ve aradığım şeyleri aldım. İlk öncesi <laughs> başlayalım ve ilk öncesi Markus bunu buldum. Markus böyle naneli ve limonlu tatları çok seviyor. Yani böyle suyun içine nane atsın veya limon atsın veya çayına, yani sıcak suya nane veya limon atsın falan çok seviyor. Ve onun tadında bir diş macunu <laughs> buldum. Yani bunda şimdi mojito mint diyor ve naneli ve limonlu işte. Ve daha hiç denemedik. Tadını gerçekten çok merak ediyorum ama içten bile kapalı. Yani şimdi açmam gerekiyor da. Ama kokusu geliyor. Nane, nane kokuyor. Yani gerçekten sanırım güzel bir şey. Doğaldan, yani çok doğal bir ürünmüş. İçinde hiçbir kimyasal falan bir şey yokmuş içinde. Ve ismi Hello, bunu buldu ve hemen arabaya, yani alışveriş arabasının içine hemen attı. Ben hiç görmedim bile ne diye. Ve evet, diş macunu. Çok orijinal bir şey. Benim yüzüm veya benim derim diyeyim daha çok, çok sivilceli ve çok lekeli falan olduğu için ben fondöten olsun veya yüzüme koyduğum başka şeylere çok dikkat ediyorum. Ve bir marka bulmuştum 2 sene önce. Bir sene önceydi galiba. İsmi Elf diye. Yani E.L.F. Bunu Amerikan Amazon'dan, Amazon mu diyorsunuz? Türkçe galiba Amazon yok. Oradan hep sipariş veriyordum ve şunun fondöteni yani bana 8 euro falan geliyordu. Ve gerçekten sivilceli ciltlere çok iyi geliyor. Yani nasıl derler, gözekenleri hiç o kadar çok doldurmuyor. Çok hafif bir fondöten. Ve ben bunları dediğim gibi her zaman Amerika'dan sipariş verdiğim için ve getirttirdiğim için tabii ki bunlara da baktım. Rengimi biliyordum. Benim rengim porselen. Ve bunları 6 dolara buldum. Yani 6 dolar dediğim gibi ben 8 euro falan veriyordum ve galiba 2-3 euro. Yani bana tamamına 12-13 euro falan geliyordu. Çünkü tabii ki posta parası, paket parası falan bilmem ne. Ve ben bunları 6 dolara buldum. Şansıma Promosyonmuş. Yani promosyon deniyor galiba Türkçe'de. Galiba 10 dolardan 6 dolara düşmüşler. Yani bana 4 veya 4 euroya veya 4,5 euroya falan geldi. O yüzden bunlar Türkiye'de de maalesef yok. Gerçekten sadece Almanya'da da yok. Yani sadece internetten sipariş yapıyorsunuz ve internetten sipariş verdikten sonra 3-4 hafta falan bekliyorsunuz yani. O yüzden hemen 4 paket aldım kendime ve biliyorum artık tam nerede satıldıklarını ve arkadaşlarım veya biz gene seneye ve öbür seneye gidersek mecburen alacağım bunlardan. Dediğim gibi mümkün olan ve gerçekten yüzü benim gibi veya benden belki daha beter, belki daha iyi ama genelde sivilcelerle, siyah noktalarla falan çok derdi olanlar fondöten arıyorsa bence bunlar çok güzel. En hoşuma giden zaten hayvan deneyleri falan yapmıyorlar. Ve dediğim gibi bana çok güzel geliyor. Çünkü öbür fondötenleri denediğim zaman yüzümde gerçekten böyle 2-3 saat sonra yüzüm bir de çok yağlı. Yani 2-3 saat sonra hemen gene burnum falan çok parlıyor. Bunda bunlar olmuyor. Ve yüzümde gerçekten çok hafif. Yani sanki üstünde sadece bir pudra olmuş gibi. O yüzden 4 paket Elf fondöteni almıştım. Ve gördüm ki Amerika'da da yani sadece fondöten değil, Elf'in gerçekten her şeysi var. Yani fırçası olsun, primer'sı olsun, ondan sonra ruju olsun bilmem ne falan. Ama ben gerçekten yani görüyorsunuz zaten makyaj falan kullanmadığım için öyle şeyleri almadım. Ama aldığım şey Blemish Control Face Primer. Yani fondöteni sürmeden önce bunu sürüyorsun ve bunun da bir dakika açayım. Bunun şimdi rengi yeşil. Şişesinin rengi yeşil. Yani içindeki krem diyeyim artık, yani şey yeşil değil, beyaz. Ama yeşil rengi gerçekten çok yüzü yağlı olan insanlara diye. Bir de bunun sarı rengi vardı. Bir de bunun galiba mavi rengi falan da vardı. Kırmızı rengi falan vardı. Yani yüz şekli, ne bileyim, çok kuru ciltlere, çok yağlı ciltlere, normal ciltlere falan. Ve tabii ki Amerika'daki insanlar yani çok güneş gören yüzlere falan da. Ben yeşil rengini aldım çünkü yüzüm çok yağlı olduğu için. Ve bu da gerçekten yüzüme çok güzel geldi. Yani hiçbir alerji falan yapmadı. Zaten dediğim gibi bunların içinde olan malzemeler de o kadar çok chemical değil. Yani kimyasal değil. Ve dediğim gibi en çok hoşuma giden hayvanlar üzerinde de yapmıyorlar. Bundan da 2 tane aldım.
Ve gerçekten minicik bir nokta, yani elinize sıktığınız zaman minicik bir şey hemen güzel yayılıyor yüzünüzde. Ve fırçam zaten yoktu. Yoktu değilsem yani fırçalarım zaten eskidiği için, eski de değil. Ben sadece fırçalarımı her 2-3 ayda değiştiriyorum. Yani fırçalarımı zaten ben böyle her haftada bir veya 2 haftada bir zaten yıkıyorum. Ama gene de 2-3 ayda bir değiştiriyorum. O yüzden zaten hep ucuz fırçalardan alıyorum. Çünkü böyle ne bileyim burada 100-200 euro bir tane fırça bile var. Yani gerçekten bir tane fırçaya 131 euro mu geçenlerde görmüştüm veren insanlar var. Şaşıyorum gerçekten. Yani o kadar param bile olsa ben öyle bir şeylere o kadar para vermem. Yani ben gerçekten ne bileyim böyle bir fırçaya 130 euro, wow. Yani ne bileyim yani insanda gerçekten o kadar para bilen olsa gene verir mi? Vermem çünkü zaten sonra gene değişeceksin. Yani ben bir fırçayla seneler boyunca yapamam zaten. Ne bileyim. Neyse, dediğim gibi benim yüzüm de zaten çok sivilceli olduğu için böyle şeylere çok dikkat ediyorum. Ve Elf'in fırçalarını buldum. İkisi de fondöten için. Bu bütün yüzde kullanmak için. Bu aslında blush kullanması için ama sanırım ben fondöteni fırçayla yaymasını veya sürmesini hoşuma gidiyor. Bir tanesini pudra için kullanacağım, bir tanesini fondöten için kullanacağım. Çünkü başka bir şey zaten kullanmıyorum. Yani başka bir makyaj malzemesi falan kullanmıyorum zaten. O yüzden bana başka fırça lazım değil. Bunları deneyeyim dedim. Bunlar tanesi 3 dolara geldi. Yani 1 euro 50 cent mi? 2 euro mu? En fazla 2 euro falan. Bunlar da hayvan fırçası değil. Hayvan tüyleri değil yani. Çoğu burada Almanya'da yani 6 euroya falan fırçalar var. Aslında ucuz dersiniz ama onların tüyleri hayvan tüyleri olduğu için, ama bunlar değil yani bunlar sentetik ama güzel. Yani zaten orada vardı, elleyebiliyordun. Güzel yumuşaktı falan. O yüzden iki tane fırça aldım. Ve Elf'ten bu kadar. Başka aldıklarım. Biz geçenlerde 2 sene önce şeye gittiğimizde, New York'a gittiğimizde ve arkadaşımızda kaldığımızda onun çok güzel el, ne diyorlar? Elini yıkarsın, eline sabun, el sabunu vardı. Ve o kadar çok hoşumuza gitmişti ki bu biraz galiba damlamış. Neyse. Bunlar pamuk, şey pamuk değil, köpük. Yani üstüne içinde sulu. Ama bu kapağı öyle yapılmış ki buraya bastırdığınız zaman köpük geliyor. Ve köpük o kadar çok güzel kıvamda ki yani böyle biraz koyu kıvamda. Ve ellerinizi güzel ne bileyim sarıyor o Şeyle, neyle? <laughs> O köpüklen işte ve çok çok hoşumuza gitti ve Amerika'dan sabun getirdik. Çünkü bunlar da maalesef Almanya'da yok ve hoşumuza çok gidiyor. Bunları biz bazen internetten sipariş getiriyoruz. Fiyatları ucuz, yani galiba tanesi 1 euroya mı falan geliyor. Bir tane marka, Palmolive markası galiba Almanya'da denemişti ve galiba vardı hala ama bir şişeye, çünkü bu 300 mililitre ve o Palmolive'in aynı böyle köpüklü köpük yapan el, yine unuttum ismini. Neydi? El sabunu galiba 4 euroya mı falan geliyor ve çok pahalı, yani ben onları hayatta almam. Bunları aldık çünkü bir tanesi annemlere, bir tanesi bize. Çünkü kendiniz karıştırabilip birkaç sefer daha kullanabilirsiniz. Bunlardan getirdik. Ve bu gerçekten ama kokusu çok güzel. Ve tabii ki, tabii ki, tabii ki Deniz New York'a giderse ve New York'a ilk gideceği dükkan Victoria's Secret. Neden? İç çamaşırları da gerçekten çok güzel. Bunları ama burada gösterecek halim yok. <laughs> Ama vücut spreyleri. Vücut spreyleri o kadar güzel ki ve gerçekten nereden nasıl alırsanız bence bu Victoria's Secret'ın vücut spreyleri gerçekten hiçbir taneye benzemiyor. Ucuzlar, yani ucuzlar nasıl dediysem, şimdi sen bunu tek bir tane alırsan buna 18 dolar ödüyorsun. 18 dolar bana göre çok fazla sadece bir vücut spreyine. Ama ne zaman gitsem her zaman promosyonları var. Bu sefer de vardı. Yani tanesi 18 dolar, iki tane alırsan 10 dolar. Tanesi değil, ikisi 10 dolar. Yani tanesi 5 dolara geliyor. Ve tabii ki ben sanırım 8 tane. Evet ama onu da söylemem gerekiyor. Hepsi bana değil. <laughs> Çünkü annem de istemişti. Ondan sonra Markus'un kız kardeşi 2 tane istemişti. Ve bir tane arkadaşıma daha getirdim. Yani gördünüz mü? 4 tane benim için değil. Sadece 4 tane bana kaldı. Ve sanırım bir tanesini de kayınvalideme getireceğim. O istememişti ama çok güzel bir koku buldum ve onun parfümüne yakın bir koku. İsmi Rush ve sanırım hoşuna gidecek. Ve kaldı bana sadece 3 tane. Yani o kadar çok da alışveriş yapmamışım. Bunların hepsi 2 taneli. 2 tane Rush aldım. Bunun içindeki yazmıyor. Sadece şişelerini zaten değiştirmişler. Eski şişelerini, 2 sene önce şişeleri böyle düz geliyordu. Şimdi yuvarlak yapmışlar ama içindeki hala 250 mililitre. İki tane pembe renginden romantik. Bu Rush nasıl anlatayım size? Sanki böyle yani çok parfüme kokuyor. Ben bu kayınvalideme bir sorayım aslında hangi parfüm diye, ona çok benzettim ben. Bu romantik Hem gül kokusu, yani çiçek, daha çok gül kokulusuydu bu. Romantik. Ondan sonrasında bunları eksotik, bu nasıl diyeyim size, sanki bir deniz kenarında yürüyorsunuz gibi. Yani böyle biraz tuzlu, çok limonlu, nasıl diyeyim böyle yani çok eksotik. Yani gerçekten yani böyle bir deniz kenarında yürürsünüz ya, böyle bir tuzlu hava gelir burnunuza, ne bileyim limon ağaçları vardır yanlarında falan. Yani çok fresh, fresh diyeyim artık. Güzel bir kokuydu. Ve bunu da söylemem gerekiyor. Bu Victoria's Secret'in içindeki malzemelerinde bunlarda yağ yok. Çoğu Almanya'da satılan vücut spreylerinde yağ var. Ve elbisenize değdiği zaman hemen leke yapıyor. Ben bazen gerçekten bunları elbiselerin üstlerine bile sıkıyorum. Yani koku, güzel koku versin diye ve hiçbir leke falan bırakmıyor. Hemen çekiyor. Yani normal duştan çıktığınızdan sonra kurutuyorsunuz. Yani kurunuyorsunuz. Nasıl? Yani havluyla kendinizi nasıl derler? Havluyla kendini kurutuyorsun. Ondan sonra bunu alıp bacağına, ne bileyim gövdene, ayaklarına, kollarına falan sıkıyorsun. Biraz bekliyorsun. Yani biraz bekliyorsun dediysem yani belki 1 dakika, 2 dakika. Hemen zaten çekiyor. Hiç üstünde bir film kalmıyor. Ne bileyim böyle yapış yapış olmuyor veya yani hiçbir şey bırakmıyor vücudunda. Ve bütün gün gerçekten çok güzel kokuyorsun. Zaten bunu sıktıktan sonra parfüm ben sıkmıyorum ve yazın %100 yani sadece bunları kullanıyorum. Çünkü bana hangi parfüm olursa olsun her zaman gene de yazın biraz ağır geliyor. Ve bu Victoria's Secret'in vücut spreyleri bana göre tam. Çünkü bütün vücuduna zaten sıkıyorsun. Ve kısa pantolonla da falan da geziksen bacakların da kokuyor, her yerin kokuyor. Yani ben çok çok seviyorum. O yüzden 8 şişe Victoria's Secret'i almam gerekiyordu. Ve bu kadar. Yani gerçekten çok alışveriş yapmadım dediğim gibi. Sadece lazım olan şeyleri aldım. Evet, Victoria's Secret'in lazımdı. <laughs> Ve umarım videom hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse o zaman beğen tuşuna lütfen basın. Ve yorum yazmak isterseniz yorum serbest, tabii ki serbestsiniz. Size her zaman cevap vermeyi deneyeceğim. Bu ikinci alışveriş videomdu Amerika'dan ve şimdi üçüncü video gelecek ama bunu sonradan çekeceğim. Çünkü çoğusunu hemen çamaşır makinesine falan attım. Kurutmam gerekiyor. Ondan sonra size güzelce göstereceğim. Kendinize lütfen iyi bakın. Allah'a emanet olun ve iyi günler. Bay bay.